Ardan Zentürk, Vekalet Savaşı'nın bombardıman hedefi altyapı. Konuyu üç yıl önce Gezi Parkı heyetinin Erdoğan'la görüşme sonrası yaptığı İstanbul halkı aynı zamanda üçüncü Havalimanı, üçüncü Köprü gibi projelere de karşıdır açıklamasından bu yana yakından izlediğimi söylemeliyim. Taksim'de yükselen bir hassasiyetin Türk ekonomisi açısından son derece önemli projelere karşı çıkmaya varmasının bir zemini olmalı. O zemini Ukraynalı strateji uzmanı Dimitro Kuleba'nın şu sözünde buldum. Vekalet savaşı piyano çalmak gibidir. Sonuca ulaşmak için çok fazla tuşa basmanız gerekir. Propaganda, askeri harekatlar, ekonomik baskı, sosyal kışkırtmalar ve siyasi etki birlikte çalışır. Bir sosyal kışkırtmayla karşılaştık ve hareketin liderliği adına konuşanların meseleyi saptırıp Türkiye'nin altyapı yatırımlarını durdurmaya rotalanması normal değildi. Emperyalizmin kontrol telaşı. Türkiye son G yedi zirvesinde de tekrarlanmasının beklendiği açıklanan emperyalizmin iki bin sekiz ekonomik krizinden yararlanarak üzerindeki küresel vesayeti devre dışı bırakıp önemli adımlar atmış bir ülke. Brezilya, Endonezya, Hindistan, Tayland gibi aynı şansı yakalamış ülkelerden ayrıldığı ana nokta, sürdürülebilir kalkınmanın zemini olarak adlandırılan altyapı yatırımlarına düzenli kaynak ayırıp sürdürmesi. Bu Türk ekonomisinin muhtemel bir ekonomik kumpasta ayakta tutan ve iç pazar derinliğini yaratarak ekonomik büyümenin ulusal imkanlarla sürmesini sağlayan en önemli yapı. iki yüz elli milyon nüfusuyla dünyanın on altıncı ekonomisi olan Endonezya, bin dokuz yüz doksan yedide başlattığı ekonomik hamlesini altyapı yatırımlarıyla desteklemeyince iki bin on dörtten bu yana ciddi ekonomik durgunluğa düştü. Endonezya'da konutların yüzde altmış birinde elektrik var. Bir Endonezya vatandaşının yüz kilometrelik yolculuğu ortalama iki nokta altı saat sürerken bu oranın komşusu Tayland'da bir nokta dört saat olması dikkat çekicidir. Sonuç, altyapı yatırımlarını gerçekleştirmemiş ekonomilerin yükseliş atakları küresel şartlara bağlıdır. Bu nedenle küresel vesayetin kontrolü altında ve ulusal manevra alanı zayıftır. Üst akıl, Endonezya gibi kendisi için büyük pazar oluşturan fakat kolay kontrol edilebilir yapılanmaları sever. Türkiye özellikle son on dört yılda gerçekleştirdiği altyapı yatırımları nedeniyle oyun bozan kimlik taşır. Erdoğan bu gerçeği meydan konuşmalarında kısaca bizi kıskanıyorlar diye söylüyor. Hayır, aslında rahatsızlar kelimesi daha uygundur. Üç önemli nokta. bir. Ulaştırma, lojistik alanındaki yatırımlar hayatidir. Sürdürülebilir kılınmalıdır. Bu, emperyalizmin ulusal ekonomiye dönük piyasalar üzerinden yapacağı kumpas saldırıları, ulusal üretimi ve pazar büyümesini sağlayarak göğüslemeyi sağlar. iki. Enerji güvenliği en az siber güvenlik kadar önemlidir. Enerji altyapısının güçlendirilmesi, kaynak çeşitliliğinin artırılması, emperyalist ekonomik saldırıyı püskürtmenin ana unsurudur. Yüzlerce nükleer santralin çalıştığı Avrupa'ya tek söz söylemeyip bu ülkede yapılmakta olan birinci nükleer santrale çevreci hassasiyeti yükseltenlerin ana hedefi aslında enerji güvenliğinde delik açmaktır. üç.
Gıda güvenliğinin sağlanması ve gıda sektöründe spekülatif hareketlerin önlenmesi hayati önemdedir. Et fiyatlarını yüksek tutmaya çalışanların küresel finans kapitalle bir olup borsayı çökertmeye çalışan işbirlikçilerden farkı yoktur. Vekalet savaşı çağında bu üç önemli ulusal güvenlik kavramının anlamını bu alanlarda yaşanacak bir sarsılmanın sonucunun ne olduğunu merak edenler bugün Amerika'nın hedefindeki Venezuela'nın ne hale geldiğini izleyerek görebilirler. Erdoğan'ın inanılmaz refleksi. Türkiye, ülkenin ulaştırma, lojistik yatırımlarının efsane ismi Binali Yıldırım'la yoluna devam kararı almış durumda. Erdoğan'ın en güvendiği isimlerden biri Faruk Çelik, gıda güvenliğinin kaptan köşkünde oturuyor. Siyasilerin yakınlarının siyasette yükselmesine her zaman soğuk bakmış biri olarak enerji güvenliğinden sorumlu Berat Albayrak'ın C V'sine baktığımda bu işi en iyi şekilde götürebilecek birkaç kişiden biri olduğunu görmekten memnunum. Bu bir reflekstir. Devlet aklının ilerleyen yıllara dönük önlem aldığını gösterir. Tılsımlı kelime icraat. Öyle de olmalı. Aksi savaşın ortasında iki füze almak için Amerikan Kongresi'nin keyfini bekleyen Türkiye trajedisidir. Nasıl savunma sanayi yatırımları bizi bu belalı coğrafyada başı dik tutuyorsa, altyapı yatırımları da ulusal güvenlik için odur. Bilin. Ardan Zentürk, Star.